Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bana komşu olan bütün arkadaşlara süre dolduktan sonra komşu oluyorum. Yorum ve beğeni yazan bütün arkadaşlara da geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Şimdilikten beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle yaptığım lif modellerini sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu yaptığım lif modelleri bazılarının videosunu çekmiştim. Bazılarının videosu yok. Onlara da inşallah ileriki zamanda çekeceğim. Arkadaşlar bu müşterimin lifleri böyle şu on on beşe yakın yuvarlak lif modelimiz var. Sırayla size yuvarlak lif modellerini göstereyim arkadaşlar. Liflerimi kenara alayım. <clears throat> Arkadaşlar böyle bir lif modelimiz var. Böyle pırpırlı üst üste. Şu şekilde lahana gibi ama bu biraz farklı. Arka tarafını da göstereyim arkadaşlar. Arka tarafı şu şekilde. Arka tarafını yapıyorsunuz. Alt tarafını yapıyorsunuz. Sonra göbekten başlayarak sırayla bu kiprikleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. İnşallah ileriki zamanda bunun videosunu da çekerim arkadaşlar. Tekrardan böyle bir lif modelimiz var arkadaşlar. Kalpli. Bunun videosunu çekmiştim. Kanalımda var. Bu modelimiz de şu şekilde arkadaşlar. Arka tarafını da size göstereyim. Resim çeken varsa resmini de çekebilir. Ee, videoya bu modeli yapmak isteyen de e, videomda e, mevcut arkadaşlar. Videosunu çekmiştim. Kanalımda mevcut. Arkadaşlar böyle bir lif modelimiz daha var. Şu şekilde e, iki katlı böyle. Ben en çok severek yaptığım lif modellerinden bir tanesi arkadaşlar. Çok seviyorum bu lifi. Hem daha kalın hem de gösterişli duruyor arkadaşlar. Bunun da videosunu inşallah ileriki zamanda çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yuvarlak bir lif modelimiz daha var. Şu şekilde. Bu üst tarafını sonradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Alt sırasını bir gidiyor. Sadece şu sonradan ekleme yapılıyor arkadaşlar. Bunu da en yakın zamanda videosunu çekmeyi düşünüyorum bu lifinde.
Arkadaşlar böyle bir lif modelimiz daha var. Yıldızlı. Şu şekilde. Arka tarafını da göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar arka tarafı. Ee, bu videoyu niye çektim arkadaşlar? Ee, buradaki amacım lifleri beğenip müşterilerimin bana ulaşması. Bana soruyorlar hangi modelleriniz var. Modellerim bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir lif modelimiz daha var. Şu şekilde. Bunun da videosunu çekmiştim. Başka bir renginin videosunu çekmiştim. Arkadaşlar böyle bir yuvarlak modelimiz daha var. Ben bu renkleri kullanmıştım. Yani model olsun elimde diye arkadaşlar. Böyle nazar boncuklu bir lif modelimiz daha var. Şu şekilde. Motifle oluyor arkadaşlar. Daha nazar boncuklu değil de daha değişik de yapabilirsiniz. Ee, artan iplerinizi de kullanabilirsiniz. Renkli renkli de yapabilirsiniz. Ee, ben bu şekilde yapmıştım. Bir modelimiz de şu şekilde var. Arkadaşlar yıldız modelimiz var. Şu şekilde. Ben bunları model e, olarak çıkarttım arkadaşlar. Yanımda e, var şu anda. E, sipariş e, veren olursa buradan modellerini beğenir. Bana ulaşırsa ben renklerini seçer yaparım inşallah. Arkadaşlar böyle kalpli bir modelimiz var. Bunun da videosunu çekmiştim. Ee, kanalımda var bunun videosu. Bu şekilde artan iplerimi şu şekilde değerlendirdim arkadaşlar. Aynısının başka rengini de yapmıştım. Yani biri siparişe gidecek arkadaşlar. Biri de benim yanımda duracak. Yani isteyen olursa burada modelimi rahatlıkla çıkartıyorum. Ee, arkadaşlar bunlar da benim kare liflerim. Videomda söylemiştim. Sipariş aldım kare liflerimden. Ee, bunu da videosunu çektim. Yakın zamanda kanalımda var arkadaşlar. Şu şekilde kare lif modeli klasik. Aynısının kırmızısını da şu şekilde yapmıştım arkadaşlar. on tane kare lif modelini birine bir arkadaşımıza yapıyorum. Arkadaşlar böyle bir kare lif modelimiz daha var. Aynı modelin değişik rengini de yapmıştım. Şu şekilde düzgün bir göstereyim. Ekran fotosu alan olursa diye.
Arkadaşlar böyle kavisli bir lif modelimiz daha var. Bunun da videosunu çekmiştim. Kanalımda var. Ee, bu, bu da gerçekten hem kolay hem de gösterişli bir lif modeli. Şu şekilde kare kavisli lif modeli. Aynı lifin değişik e, rengini de yaptım arkadaşlar. Kare lifimin bir değişik modelini daha yapmıştım. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar bu kare lif modelimin de videosunu çekmiştim. Şu şekilde. Eğer bundan yapmak isteyen arkadaşlarımız da olursa kanalımda videosu var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Aynısından bir tane daha yapmıştım. Değişik renkte aynısından bir tane daha yapmıştım arkadaşlar. Tekrar böyle kavisli lif modelimiz var. Aynı modelden bir tane daha var arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de böyle kare lif modelimiz var arkadaşlar. Bunun da çalışmasını yapmıştım. Arkadaşlar bir böyle e, takım isteyen arkadaşlarımız oluyor. E, bazı modellerimizi takım da yapıyorum. E, böyle kare lif modelimiz var arkadaşlar. Pardon, uzun. Şu şekilde ben bunu da tekrardan model çıkartmak için yanımda bulunsun diye yapmıştım. Böyle tekrardan kare lif modelimiz var. Arkadaşlar buradaki de benim arkadaşlar bunlar da benim takım lif modellerim. Şu şekilde karesini yaptım. Yuvarlak. Bunlar benim siparişlerim arkadaşlar. Tamamladım inşallah. Heh. Arkadaşlara teslim edeceğim. Şu şekilde kare lif modeli de e, uzun yaptım arkadaşlar. Yuvarlak ve karesini takım olarak şu şekilde takım olarak e, yap, yaptım. Bir takım daha lif modelim var. Takım isteyen arkadaşlara da şu şekilde üçlü takım yapabiliyorum.
Arkadaşlar böyle tekrardan bir ta-, e, takım daha yapmıştım. Kırmızı. Böyle uzun lifimiz, yuvarlak lifimiz ve kare lifimiz takım olarak yapmıştım arkadaşlar. Bunu da şu şekilde tekrardan böyle uzun bir lifimiz var arkadaşlar. Bunu da müşterim şu şekilde takım istedi. İsteğe göre yapıyorum arkadaşlar. Böyle yuvarlak lifimizi yaptık. Bir tane de çarkıfelek lifi yaptık. Şu şekilde takım oluşturduk. Ha, arkadaşlar nazar boncuklu ha, takımı da yapmıştık. Uzun lifimiz, yuvarlak lifimiz şu şekilde ve kese lif, lifimiz arkadaşlar. Yapmadığım modellerin inşallah bazı modellerin videosunu çekmedim. İnşallah onu da en yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Böyle de kese lifimiz var. Bunlara da üçlü takım yaptım arkadaşlar şu şekilde. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.